Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Gençler, bu bitmeyen tadilatın arasına iki tane ne yapalım, soru sıkıştıralım. Bir tanesi polinom inşa etme olacak, bir tanesi de bölme bölünebilme sorusu olacak. Şimdi birinci soruda diyor ki arkadaş, senin iki tane polinomun var. Birisi px, birisi qx. Bunların en büyük dereceli terimlerinin katsayısı, yani baş katsayısı 1. Aşağıda da bize ne vermiş şurada? Polinomların arkadaş değerlerini. Bu değerler ne yapmış? Bu iki polinomu da sıfırlamış. Biz ne biliyoruz? Polinomları sıfırlıyorsa bu değerler bizim nelerimizdir? Köklerimizdir. O zaman her ikisini de oluşturalım. Şimdi diyorum ki Px'i oluşturayım. Px baş katsayısı kaç arkadaş? 1. O yüzden ne yapmıyorum? Baş katsayı yazmıyorum. P'nin bir kökü 4, bir kökü 5. Geldim buraya yazdım. X eksi 4 çarpı x eksi 5. Şimdi dördüncü dereceden olduğu için buraya iki tane daha ne yapmam lazım? X eksi a, x eksi b gibi bir ifade yazmam lazım. Ama onun yerine sırf görüntüsü daha güzel gözüksün diye şöyle yazacağım gençler. Şimdi burada bir tane x var, bir tane de burada var. Çarptık, x kare geldi. Yani ikinci dereceden oldu. Bunun dördüncü dereceden olması ve baş katsayısının 1 olması için demek ki benim burada x kare artı ax artı b tarzında bir tane neyim olmalı? İkinci dereceden denklemim olmalı. Şu an px'i oluşturdum. Aynı şekilde şimdi qx'i oluşturalım. Yazdım qx'i. Yine baş katsayısı 1 olduğu için en başa hiçbir şey yazmıyorum. Aynı şekilde 4 ve 5 ne gençler? Q'nun da kökü. O zaman hemen diyorum ki x eksi 4 çarpı x eksi 5. Aynı şekilde bak burada birinci dereceden birinci dereceden çarptım, ikinci dereceden oldu. Dördüncü dereceden olması için aynı şekilde buna baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir ifade lazım. O zaman dedim ki bu da x kare artı cx artı d olmuş olsun. Şimdi sonrasında soru bize diyor ki arkadaş, px artı qx'in katsayılar toplamı 64. Şimdi biz ne biliyoruz? Katsayılar toplamı bize sorulduğu zaman ya da verildiği zaman istenilen polinomda x yerine 1 yazacağız. Geldim o zaman şurada istenilen polinom p artı q. Yazdım birimi arkadaş. Buradan ben p1 artı q1'i ne yakaladım? 64 yakaladım. Kenarda dursun. Sonra bir alt satırda demiş ki arkadaş sabit terim. Sabit terim ne demekti? İstenilen polinomda x yerine 0 yazmaktı. Hangi polinomu istemiş buradan? P artı Q'yu. Geldim sıfırımı yazdım. O zaman burası da bana P0 artı Q0 oldu. Bunun değeri de neymiş gençler? 20. Şimdi hem burada hem burada benim bilinen değerlerimde ben neye bakıyorum hemen? İkisinde de P artı Q polinomu verilmiş. O zaman soru bana diyor ki sen başta şu verilen iki polinomu gel taraf tarafa topla. Topluyorum. Px artı Qx.
Şimdi ortak parantez yapacağım gençler. Burada da x eksi 4 çarpı x eksi 5 var. Burada da x eksi 4 çarpı x eksi 5 var. O zaman aldım x eksi 4 çarpı x eksi 5 parantezine. Şimdi ne yapacağız arkadaş? Şunları toplayacağız. Bunları topluyorum. X kare ile x kareyi topladım. 2 tane x kare geldi. Şimdi x'leri toplayacağım. A artı C gelecek ya. İki harf yerine diyorum ki arkadaş ben bu A artı C'ye büyük A diyeyim. Tek bir tane harf değişken yazayım. Burası olsun bana AX. Hemen baktım Px'in sabit terimi B. Qx'in de D. Yine iki tane harf kullanmamak için B artı D'ye de büyük harf söyleyeyim, B söyleyeyim. O zaman geldim buraya da bunu yazdım. Şimdi ben ne yaptım arkadaş? P artı Q polinomunu elde ettim. Ne yapabilirim artık? Bunları kullanabilirim. Bunu da kullanabilirim, bunu da kullanabilirim. Önceliğim hangisi olsun? Sıfırlı olan olmuş olsun. Sanki o zaman daha kolaylık sağlayacak bana. Geldim X yerine 0 yazdım. Burası oldu bana P0 artı Q0. Eşittir. Burası eksi 4. Parantez içinde yazalım negatif sayıları. İşlem hatası yapmayalım. Eksi 5 çarpı. Bak sıfırı kullanmamdaki amaç arkadaş 2x kare oldu bana 0. Ax bana oldu 0. Bak bir değişkenden kurtuldum. Kaldı bir tanesi. Ben P0 artı Q0'ı zaten ne biliyorum? 20. Geldim eksi 4 ile eksi 5'i çarptım. Artı 20 parantezin içinden de B geldi. O zaman oldu burası bana 20B. Her tarafı 20'ye böldüm. B'yi ne buldum artık? 1. Demek ki ben P artı Q'da artık bir tane ifadeyi bilmiyorum. Onu da bulmak için neyi kullanacağız gençler bu sefer? Neyi? Katsayılar toplamını, yani x yerine 1 yazılmasını. Geldim x yerine 1 yazdım. O zaman burası bana P1 artı Q1 oldu. Geri gel oğlum, az düz olsun 1. Eşittir. 1 yazarsam eksi 3. Hemen parantezleri yazdım. Eksi 4. Açtım köşeli parantezimi. 1 yazdım. 2x kareden 2 geldi. Buradan AX'ten ne geldi bana? A. Zaten B'yi ne bulmuştum? 1. Geldim yazdım yerine. Şimdi hemen bakıyorum arkadaş. P1 artı Q1 kaçtı? 64. Yazdım yerine. 64 eşittir. Eksi 3 ile eksi 4'ü çarptım. 12 yaptı. Parantezin içi de bize ne geldi? A artı 3. İlk önce 12'yi bir diğer tarafa atayım. 64 bölü 12 olsun bana. A artı 3. Hemen sadeleştireyim. 4'e bölsem ne yapar bana? 16 bölü 3. Ne eşit? A artı 3'e. Attım 3'ü diğer tarafa. 16 bölü 3 eksi 3 eşittir A oldu. Geldim payda eşitledim. 3 3 ne yaptı? 9. 16'dan 9 çıkardım 7. Payda değişmedi. 7 bölü 3 eşittir A. Demek ki ben artık burada P artı Q'yu komple buldum. Diyorum ki o zaman Px artı Qx Neye eşit gençler? Neler vardı? X eksi 4, x eksi 5 vardı. Hemen neyimiz vardı? 2x kare var. Silme oğlum, teknoloji, akıllı ol. Zaten tadilat arasına sıkıştırdık. Bayağı vakit geçmiş, çaktırmadan baktım. Bir hafta olmuş. Bir hafta uzun bir süre, ayıp olmasın gençlere diye hemen iki tane sıkıştırdım. Ama inşallah bugün bitecek. O en son mutfak lavabosunun borusu patladı. Dün bitiyordu. Her yeri leş etti. Onu da bugün hallediyorum inşallah. 2x kare. A'yı ne buldum gençler? 7 bölü 3. Geldim yazdım. 7 bölü 3x artı b neydi zaten? 1. Şimdi soru benden ne istemiş arkadaş? Px artı qx'i x artı 1'e böl, kalanı bul. Şimdi kalan sorulduğu zaman ne yapıyorduk bize? Böl dediği ifadeyi sıfıra eşitliyorduk. X değerini buluyorduk. Sonra böl dediği ifadede yerine yazıyordum. Gelip yerine yazarsam aslında bu soru benden P eksi 1 artı Q eksi 1'i istemiş. Gelip yazalım şimdi. Eksi 1 yazdım, eksi 5. Eksi 1 yazdım, eksi 6. Şimdi burayı yapalım bakalım. Bu ne olur? 2 olur. Eksi 1'in karesi 1, 2 ile çarptım 2. Eksi 7 bölü 3 artı bir deneyim var benim burada birim. Hemen burası bana eksi 5 ile eksi 6'dan ne gelsin? 30. Çaktırmadan şurayı da hesaplayayım. 2 ile 1'i toplayayım, ilkten 3 olsun. Bak şuraya sıkıştırayım. 3 eksi ne olur? 7 bölü 3. Hemen 3 ile 3'ü çarptım 9, 7 çıkardım 2. Paydam ne? 3. O zaman çarpı 2 bölü 3 dedim. Hemen sadeleştiriyorum arkadaş. 1, 10. 2 çarpı 10'dan ne gelecek o zaman yanıtımız gençler? İlk sorumuzda 20 gelecek. Şimdi ikinci sorumuzda gençler bölme bölünebilme sorusu. Şimdi bunda şu taktiği bilmiyorsanız gençler yapamayabilirsiniz. Bu arada gençlerden biri mail atmıştı bunu bana, Toprak Yayınlarından olabilir soru. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bir soru bize dedi ki arkadaş bir sayıyı 45'e böldün. Kaç kalsın? 23 kalsın. Şimdi biz bunun yöntemini nasıl yapıyorduk? 9'a bölüyorduk. Sonra 5'e bölüyorduk. Diyorduk ki arkadaş bu kalanı da bunlara bölmem lazım. Ben 23'ü 5'e bölersem kaç kalır? 3. Yani ben sayıyı 5 ile bölümünden kalan 3 olacak şekilde ayarlamam lazım. Ne yapıyorum? 23'ü 9'a bölüyorum. 18'i tam bölünüyor. Sonra kaç kalıyor? 5. O zaman benim bu sayıyı da 9'a bölümünden 5 kalacak şekilde ayarlamam lazım. Ama bunun tam tersi büyük bir bölünebilme kuralında bize kalan veriyorlarsa izlememiz gereken yöntem, teknik şu gençler. Yani ben sorunun aynısını direkt yazdım, üşenmedim. Kaç? 16 basamak mı? 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Hem yazdım hem okudum üşenmeden, üşenmeyelim.
Şimdi 44 ile böl diyor. Dedik ki arkadaş ben bir sayıyı 44 ile bölmem gerekiyorsa ne yapacağım? Bir 4'e böleceğim, bir de 11'e böleceğim. Önceliğimiz hangisi oluyordu bu bölme kurallarında? Hangisinde daha az rakama ihtiyacımız varsa gençler biz 10'la başlıyorduk. Burada 4 ile başlamak mantıklı. Neden? Son iki basamak bizim için yeterliydi. O zaman ben geldim arkadaş 78'i 4'e böldüm. 72, 76'sı tam bölündü. Kaç kaldı 4 ile bölümünden kalan 2 oldu. Şuraya yazdım. 4 ile bölümünden bu sayının kalan 2. Şimdi sıradakine 11 ile bölünebilme. Neydi 11 ile bölünebilmenin kuralı? En sağdan artıyla başlıyordum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde gidiyordum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İnşallah artıları, eksileri, artıları, eksileri karıştırmayacağım. Şimdi rakamlarını toplayacağım. Bak geliyorum rakamlarını toplayayım. Bunlar dörtlü dörtlü ya. Çaktırmadan dörtlüleri toplayalım. 6 ile 8'i toplarsam 14 yapar. 5 ile 7'yi toplarsam 12 yapar. Artılardan eksilileri çıkarırsam arkadaş ben buradan 2 yakalarım. Aynı şekilde buradan 2 yakalarım. Buradan 2 yakalarım. Gelirim buradan 2 yakalarım. O zaman bu sayının 11 ile bölümünden de kalan kaçmış gençler? 8. Şimdi zaten bilinmesi gereken teknik burada. Bir sayının 4 ile bölümünden kalan 2, 11 ile bölümünden kalan 8 ise arkadaş 44 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi teknik şöyle çalışıyor gençler. Ben bu kalanları ortak bir yerde buluşturmam lazım. O zaman şöyle ilerleyeceğim. Diyorum ki arkadaş 4 ile bölümünden kalan 2 miydi? Sürekli 4 4 ekleyeceğim. Ne olur? 6 olur, 10 olur, 14 olur, 18 olur, 22 olur, 26 olur. Buraya sığar mı bakalım? İnşallah sığar. 30 olur, 34 olur. Sonra ne olur gençler? 38 olur, 42 olur. Bunlar olabilir. 44'ten daha küçük olmalıydı değil mi kalan? O zaman teknoloji sen yine oğlum şu 11'in 8'ini şuradan sil. Aynı şekilde 11'in 8'i burada mıydı arkadaş? Bu sefer bunda da ne yapacağım? 11 11 gideceğim. Ne gelecek arkadaş? 19 gelecek. 11 daha eklesem 30 gelecek. 11 daha eklesem 41 gelecek. Zaten daha fazla ilerleyemem. Bu ilerleyişlerde gençler ortak çıkan sayı bu sayının 44 ile bölümünden kalandır. Bak hemen gözüme kestim. 30 burada var, 30 burada var. Zaten başka ortak bir sayı kalmaz. Demek ki bu h sayısının 44 ile bölümünden kalan kaçmış gençler? 30'muş. Geldim buraya 30 yazdım. Şimdi aynı olayı biz ne için yapacağız arkadaş? 15 ile bölünebilme için yapacağız.
Şimdi 15 ile bölünebilmede yine bu kırmızıyla yazdığım sayıdan kopya çekelim. Hemen ilk önce ne yapalım arkadaş? Bir 5'e bölelim, bir 3'e bölelim. 5'e bölüyorum, daha az rakama ihtiyacım var. 8'i 5'e böldüm. Kaç kalanını verdi bana? 3. Şimdi neye geldi sıra arkadaş? 3 ile bölünebilmeye. Neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Hemen bir toplayalım bakalım. Buradan ne yaptı bana? 8, 7, 15. 5 daha 20, 6 daha 26. Kaç tane var burada bundan? 4 tane paket vardı. 26 kere 4 ne yapar? 24. Elde 2 olsa 104. Şimdi 104'ü ne yapacağım ben arkadaş? 3'e böleceğim. Sakın ola dümdüz bölmüyorum. Yine rakamlarını topluyorum. 5 yapıyor. 5'i 3'e bölersem kalanım ne geliyor? 2. Demek ki bu sayının 3 ile bölümünden kalan da kaçmış gençler? 2'ymiş. Rakamları inşallah yanlış toplamadım. Dur bir daha toplayayım. 15, 20, 26 çarptım 24, elde 2 olsa 104. Tamamdır. Sanki doğru toplamışım. Şimdi aynı sistemi burada çalıştırıyorum. Ortak yakalayacağım. Bak 5 ekliyorum. 8, 13, 18, 23, 28, 33, 38, 43. Ne yapamam? 15 ile bölümünden kalan mı diyor. Dur, 15 ile bölümünden kalan diyorsa ne yapmayacağız arkadaş bu sefer? 15'i açmayacağız. Yine teknoloji bize yardım et oğlum. Etti. Burada duracağız. Zaten 3, 8, 13 olabilir. Kalan neydi? Böldüğümüz sayıdan ufak olmalıydı. Benim aklım yine 44'e gitti. Şimdi aynı mantık nereden ilerliyoruz? 3'ten. 2 miydi? 5 olur, 8 olur, 11 olur. 3 daha eklesem ne olur? 14 olur. Hemen gelip bakıyorum her ikisinde hangisi ortak gençler? 8 ortak. 8'in etrafını çevirdim. Demek ki bu sayının 15 ile bölümünden kalan da kaç oluyormuş? 8 oluyormuş. Diyorum, bitiriyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.